Teknoloji ve Kolay Seyahat. Dün Barcelona'daydım. Seyahat etmek o kadar harikaydı ki. Hatta görmek istediğim yapıları ve seyahat esnasında keşfettiğim yapıları görürken o anları görüntülemek de çok keyifliydi. Müzeler, yapılar ve sokaklarda çok güzel vakit geçirdim. Sonra da İtalya'ya gittim. Oradaki tarihi yapıları görmek için oraya giden çok sayıda insan da benim gibi halinden çok memnun görünüyordu. Bu seyahatlerin sonrasında da evimde kahvemi içtim, dizi izledim. Seyahat etmek çok güzeldir. Özellikle yıllarca dikkatle muhafaza edilmiş bölgelere ait o motifleri, kendine has dokuları ve dünleri görmek, anlamak başka bir memnuniyet. Tarihi yapılar, insanlar ve tabiat birbirinden çok başka olsa da bu dünya hepimizin. Dünyadaki tabiatı ve tarihi yapıları, bunların yanı sıra bazı kültürel konuları sürdürülebilir kılmak da çok değerli. İnsan, başka birikimlerin ve zekaların ürünü olarak ortaya çıkarılmış bu yapıları gördükçe zihnine tebessüm kaydeder diye düşünüyorum. Sinapslarla güzel köprüler oluşturulur. İnsana iyi gelecek değişik anlar ve anılar edinmek, iyi birikim ve iyi yatırım demektir. Hayatı değişik açılardan görebilmek, mümkünse bunu üç yüz altmış derece yapabilmek günleri kolaylaştırır. Teknoloji de bu yazımın ilk cümlesiyle başlayarak söz ettiğim seyahatleri kolaylaştırdı. Nasıl? Bir uygulama vasıtasıyla bilgisayar ekranından dünyadaki hemen hemen her caddeyi, müzeyi ve yöresel yapıyı görebiliyorsunuz. Seyahat etmenin tadını evinizden yaşayabiliyorsunuz. İstikamet memnuniyet olsun. Anlamlı günler.